Adamlar ofansif taktiklerle sahaya çıkacak. İlginç. İşte bu kadar. Rakip takım kafayı yedi adeta. İki takım da Benzema. Neler olduğunu görmedi bile. İşte bu kadar. Halil. Taraftarların desteği oyun Burak. Hızlı paslar ve baskılı hücumlarla gol için yeni yollar açmak gerekiyor. Futbolu futbol yapan şey goldür. Umarım bugün çok gol görürüz. Burak. Savunma sıklaştırılmalı. Benzema. Oyuncularımızın daha aktif oynaması gerek. Böyle çalım görülmedi. Benzema! Oyuncular hayal kırıklığı yaşıyor. Atak böylece son buldu. Futbolcular geri dönüyor. Kale ateşini bekliyoruz. Hayır. Kaleci gözünü kırpmadan topa uçtu. Bir kontra atak mı geliyor yoksa? Kaleci de karşı karşıya. Gol şansı Benzema! Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor. Tolga. Futbol kalitesini arttıran isimlerden birisi. Tribünlerde komik kostümlerle Burak. Halil. Olamaz. Of! Böyle bir kurtarışı aksiyon filmlerinde bile göremeyiz. Ne blok ama. Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin. Eden Hazard. Gol! bir sıfır öndeyiz. Böyle yaratıcı gol sevinçlerini izlemek her zaman keyif veriyor. Bu güzel gol sonrası rakip takım toparlanmaya çalışıyor. Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor.
Hiç fena bir hareket değildi. Eden Hazard. Gol şansı çok yüksek. Eden Hazard. Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. Harika bir golden sonra harika bir gol sevinci. Taraftarlar çıldırmış durumda. Aradığımız golü bulduk. Düdük çalıyor ve maç devam ediyor. Topa güzel bir müdahale. Bugün formunda. Benzema. Rakip takım o ayak oyunları muhteşem. Topu ayağında çok uzun süredir tutuyor. Eden Hazard. Maçta her iki takım... Eden Hazard! Evet, oyun gayet akıcı bir hal alıyor. Eden Hazard. Hareketli oyun. Eden Hazard! Bugün çok formunda görünüyor. Sanırsınız ki kedi yutmuş. Eden A- Eden Hazard! Kaçırdık. Bir dahaki se- Benzema! Harika bir gol daha. Nefis atıyor golüne ve taraftarlar da koşuyor. Arkadaşları geliyor. Golü attık. Golün sevincini yaşadık. Rakip şimdi santra vuruşunu yapıyor. Taraftarlar oyunculara tezahüratlarıyla destek oluyor. Benzema. Eden Hazard. Her futbol severin oynama... Orta. Şimdi kont hücum sırası. Eden Hazard. Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Benzema. Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor. Benze Benzema. Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız. Tolga. Burak. Maçın bu derece akıcı olması skoru tahmin etmemizi zorlaştırıyor. Benzema. Hücuma devam etmeli. Benzema! Ah! Kaleci kurtardı. Biraz daha Benzema! Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. İşte gol sevinci böyle yaşatılır. Rakip takım iyi izlesin. Kontra atak şansı güzel değerlendirildi. Başka güzel pozisyonlar da görmek dileğiyle.
Maçın bu derece akıcı olması skoru tahmin etmemizi zorlaştırıyor. Mükemmel bir savunma. Eden Hazard. Savunma Eden Hazard. İyi deneme. Futbolcular pozisyonlarını aldı. Kale vuruşu yapıldı. Burak. Hızlı oyunculara karşı her Casillas. İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı. Cristiano Ronaldo en temel hücumlarda bile böyle çalım görülmedi. İkili mücadele. Aceleci davranmak Benzema. Kaleciyle karşı karşıya. Gol şansı büyüyor. Benzema. Sonuçsuz kalan bir hatamız daha. Bir an önce savunmaya dönmeliyiz. Benzema. Rakip takım Benzema. Sonuçsuz kalan bir hatamız daha. Bir an önce savunmaya dönmeliyiz. Benzema. Eden Hazard. Kaleci de kaç. Eden Hazard. Kaleci topu kurtardı. Hemen savunma düzenine geçmeliyiz. Offside bayrağı havada. Çok hızlı gitmemek lazım. Futbolcular pozisyonlarını aldı. Kale vuruşu yapıldı. Messi. Burak. Bu oyuncuyu markaja alan gözünü bile kırpmamalı. Doğru stratejilerle oyuncu Eden Hazard. Benzema. İşte bu pozisyonu bekliyordu. Karşı kat Benzema. Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor. Burak. İşte şimdi dikkatli olmak gerek. Eden Hazard. Adil bir mücadele. Evet, oyun Burak. Savunmamız rakibin çalımını engelliyor. Sahadaki davranışlar da yetenek kadar Messi. Top ayak değiştiriyor. Cristiano Ronaldo topu buraya kadar taşıdı. Burak! Şut! Ama kaleci topu rahat bir şekilde kurtardı.
Eden Hazard. İki takım da orta sahayı ele geçirme peşinde. Hücumdan savunmaya geçişler çok hızlı. Cristiano Ronaldo. Hücum sırası bizde. İşte bu pozisyonu bek... Ronaldo! Ah! Böyle bir şut gol getirmeliydi. Kale vuruşuyla oyun tekrar başlayacak. Kaleci ilerideki arkadaşlarına bakıyor. Halil. Eden Hazard. Futbolu geliştirmek için şu anda Benzema. Burak. Her futbol severin oynaması gereken oyunu oynuyorsunuz şu an. Goley!